Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle sonoyuncu Titanium'da Bedowski'nin kalesini tanıtacağız. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Bedowski gezdir kaleyi.
Gelin kanka, takip edin. Gir içeri, gir gir gir.
Evet.
Tam önümüzde bir spawner yeri var.
Or orayı ha- <laughs> ama orayı en son göster.
Ben şuraya oturacağım.
Gel şöyle bir toplanma yeri var burada.
Ya buna bunun yerine vagon koyuyorlar. Vagon koysan sen de. Daha güzel duruyor.
E, vagon vardı. Bazı gerizekalılar kırdı oralara.
Ha.
Daha oğlum. Yanıma otur.
Ama bir...
Şu arkadaşı buradan al.
Hadi gidelim.
Gel boş ver bunları.
Bunları boş ver. Kendi haline bırak. Biz gezelim.
Ha, şurada bir çiftçi var.
Nerede?
Güzel bir çiftçi.
<laughs> Nerede lan diyor.
Ha burada.
Ha.
Güzel de etkin vardı, bak bakayım.
Oy.
Ya içi boştur büyük ihtimal.
Abi bu, bu niye böyle?
Çok iyi.
E,
A
Direkt
herkes satıyordur kanka.
Sabah sattın.
ha gerçi A F K yok değil mi şu an S P'lerinde?
A F K yok. Altta bir S P yeri var. Bu ipne.
Burada da var mı S P?
Üf, yukarıdaki S P'lere bak.
Normalde yüz yirmi yüz yirmi yüz yirmi bölmüştük. Hepsini bir yere koyduk.
Ha, sen sen niye S P sayısını söyledin ki? Gerçi başlığa yazacağız, bir şey fark etmez.
Aynen. Bura boştur. Ya bu kaleyi daha önce birine vermiştik.
Evet.
Geri aldık. Fazla düzenli değil.
Ama efendim benim S P'm de daha fazla.
Abartma. <laughs>
Niye oğlum S P yok orada?
Ya tamam, adamlar fakir olabilirdi yani, yüzlerine vurdu.
Ondan sonra şurada bir S P yeri daha var.
Ha fakir dedik, hemen S P'lerine götürüyoruz.
on dört F P S alıyor.
Burada bir sandık odası. Küçük bir sandık odası manzaralı.
Evet. İçinde bir şey var mı?
E, Bakma bakma içine, boş ver.
Ya içini boş ver oğlum, niye bakıyorsun?
Ha mavi gökyüzü falan sakladınız ama.
Evet.
Vallahi bir şey yok. Ondan sonra bir S P yeri daha var renkli. Orayı ben yapmıştım herhalde.
Evet. Nasıl çıktın sonra? Ha. Evet burada da biraz fazla S P var gibi.
Burada da vardır.
Aa bak burada dolu.
Devam edelim.
Ondan sonra bir S P yeri daha var. Ama ondan öncesi bir iksir yeri var.
Full auto değil mi?
Ya bilmiyorum, bunları çok eskiden yapmıştık.
E, Gerçi çalışıyor mu şimdi çalışmıyor mu o da belli değil.
Tarihi eser gibi bir şey amına koyayım bunlar.
Ya şu elindeki kan kılıcını atar mısın bana? Her videoyu her videoyu kan kılıcıyla mavi gökyüzüyle çekiyoruz.
Ben de satar.
Bir de çubuğu almış eline geziyor ya.
Rüşvet alalım, rüşvet. Giriş ücreti. Ücreti. Ücreti.
Ücretli ücretli.
Yani Oy.
Evet, girme girme.
Ama
Ondan sonra burada bir üçüncü S P yeri var.
Parası
Ücretli. Ücretli burası.
S C'li blokları da çalalım bari. Kırın şunu da.
Ha, burada kaç tane S P var zaten başlığa yaz.
Bir de Blaze T P var, şey düşüyor.
Başlığa yazmışızdır zaten de sen de söyle.
Blaze çubuğu düşüyor.
Kaç tane S P var?
Ya bir muhtemelen üç yüz elli veya üç yüz altmış tane vardır, en son iki üç ay önce saymıştım.
üç yüz elli üç yüz altmış.
Aynen o civarlarda bir şeydir.
İyi güzel. İyi güzel. Gel.
Evet. Spawner şeyini de söyle.
Oğlum bir git ya.
Çekilişini.
Abi, bu arada evet spawner çekilişi yapacağız. Bedowski karşılıyormuş çekilişi. Alalım hemen spawner'ı.
Bir tane de bana.
Aldı ya bir de. Ama ver lan.
Kaç kaç kaç. Kaç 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 kaç.
Ama versin. Vallahi derin koştum yok, ver şunu.
<laughs> Çekiliş. Fırlatıyorum, kim alırsa sahibi o.
Nasıl oğlum öyle bir şey var? <laughs> Kendilerine atıyor değil mi şimdi?
Evet. Al al.
Ama at artık şunu.
<laughs> Evet.
Evet. Gardiyan çekilişine katılmak için de açıklama kısmından Discord'a gelebilirsiniz. Açıklama kısmında Discord linki bulunmaktadır. Discord'da yapacağız çekilişi. Bedowski daha var mı tanıtacağım yer?
Ya tanıtacağım yerler var da şimdilik gerek yok.
Tamam. Bu arada buraya alım yapıyor mu? Onu da söyle istersen videoda da.
Ya normalde ben klan üyesi falan almıyorum ama kasılmak isteyen varsa belli bir ücreti alabilirim. Ya sınırsız bir şekilde kasılabilir.
Üc- ücreti de ücreti Bedowski ile konuşabilirsiniz. Zaten oyundan öğrenmiş zaten.
Aynen ya, atıma duruma gibi bir şey olmaz.
Zaten kasılan da yok burada. Gelip kasılabilirsiniz. Bir ücret karşılığı.
Dur.
Neyse toplanın o zaman videonun sonuna gelelim. Alın elinize. Kan kılıçlarını alın elinize.
Bedowski ben.
Ben hiçbir şey yok.
Sende yok mu kan kılıcı? Al.
Dur al.
Al sen de bir tane kan kılıcı.
Gökyüzü var. Olur mu?
Bu arada kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Bunu da hatırlatalım. Tamamdır. Videomuzun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanala abone olup videoya at- like attıysanız teşekkür ederim. Görüşmek üzere.